Merhabalar arkadaşlar ve bugün böyle bir açılım yapmak istedim. Sizin iş ve para konusunda bir açılım yapalım. Uzun süreye bakmayacağız. Mayıs ayında bugün itibaren işte neredeyse bir buçuk ay, bir ay on gün diyelim. Mayıs'ın sonuna kadar para ve iş ne olacak arkadaşlar bakıyoruz. Her zamanki gibi dört seçenek çalışacağım. bir, iki, üç, dört ve bakıyoruz. Siz hangisi size daha yakın, hangisi sizin yüreğinizden geçiyorsa, ay düşüyor. Bunu seçin lütfen. Hangisi sizin ilk geçtiğiniz aklında o her zaman. Ve e, düşünün, ben kartları çıkartırken siz ne istiyorsunuz? Hangi bir iş istiyorsunuz? Hangi bir iş değişimi arzuluyorsunuz? Parasal olarak bakalım ne olacak arkadaşlar. Ve birinci cevap, birinci tutan arkadaşlar, ne olacak sizin işiniz ve paranız? Haber alacaksınız. Beklediğiniz bir haber. Bakın güçlü, kuvvetli bir haber, iş ilgili. Beklediğiniz bir şey ama çok böyle sanki haber alırken eliniz ayağınız titreyecek yani. Hmm, inanmıyorsunuz, inanmak istemiyorsunuz yani gerçek değil diyorsunuz. Halbuki güçlü, kuvvetli bir gelecek ilgili kuvvetli bir haber. Bakın burada iki tane kart var. Size telaşlandıran bir şeyler. Eskiden yaşadığınız hatalar size yani öngörmeye yol izin vermiyor. Sanki siz hep hep eskilere takılıyorsunuz. Ben eskiden bu böyle bir şey yaşadım. Ben eskiden bu hata yaptım. Yani onları unutmanız gerekiyor. Eğer unutmazsınız ki önü açamıyorsunuz. Bakın önü kapanıyor, böyle daralıyor bir yol bu kadar oluyor. Yani mutlaka atmanız gereken bir şey bu. Aslında gelecek Mayıs'ın sonuna kadar çok güçlü, çok kuvvetli, sizin istediğiniz gibi iş konulardan hayırlı bir haber var. Siz kafanızda bu depresif halleri ve in- inanma gelecek. Atarsınız, depresif haller, halleri atıyorsunuz ve inanacaksınız geleceğinize. O zaman her şey hal olacak arkadaşlar. İkinci cevap. Tuttuğunuz dileğiniz olacak. Zaten çok uzundur bekliyordunuz. Uzun süredir bekliyordunuz, dua ediyordunuz ve dileğiniz oluyor. Bakın para ve iş ilgili bakıyoruz arkadaşlar. Dileğiniz oluyor. Hukuksal işlemleri söz konusu. Hukuksal işlemler mesela atıyorum. Para gelecek ev mi alacaksınız? Para gelecek e, araba mı alacaksınız? Bu tarz hukuksal işlem de olabilir. Veya şirket ilgili hukuksal işlem.
Üçüncü tutan arkadaşlar için süper süper süper. Vallahi mükemmel. Tembellik yapmamanız gerekiyor sadece. Bakın tembellik yapmazsanız eğer aileniz için, mutluluğunuz için, saadetiniz için, parasal durumları düzeltmesi için çok açık bir dönemdesiniz. Çok açık. İş konularda mükemmel bir projeler, mükemmel haberler söz konusu. Para da var. Ailen, ailenin, aileniz içinde mutluluk, saadet, huzur, her şey var. Sadece tembel olmayın. Olmayın tembel. O zaman her şey süper. Dördüncü cevap. Hmm. Para akışı söz konusu. Bakın para geliyor. Size doğru bir para geliyor. Siz de o parayı nereye yatıracağım diye düşüncelere kapılıyorsunuz. Benim düşüncem ev veya araba. Bakın dört her zaman ben söylüyorum. Tarotta dört sayı dört e, direk demek. Dört tekerlek demektir. Dörtlü bir e, şey oda veya araba. Onun için siz ya ev ya araba taşınma da olabilir. Veya tadilat da olabilir. İlla da ev almak şart değil. Yani tadilat da artık ev kadar pahalı olmuş. Yani burada bu tarz bir şeyler de olabilir ama bu konuda <clears throat> Mayıs, Mayıs'ın ayında içinde güçlü bir gelişmeler söz konusu ve karar veriyorsunuz. Mutluluklar diliyorum.